Kamuoyu araştırma şirketlerinin Mayıs anketleri iktidar için alarm zillerini çaldı. A K P'nin oyu Metropol'de yüzde otuz iki nokta yedi, Aksoy'da yüzde otuzun hemen üstünde. Ramses yüzde otuz gösteriyor. Artı birde Avrasya'da ve Yöneylem'de yüzde otuzun hemen altında. P R'da yüzde yirmi sekiz nokta yediye düşmüş durumda. M A K'ta yüzde yirmi sekiz nokta üç, Sonar'da daha da düşük. yüzde yirmi yedi nokta altı. İktidar kontrolündekiler dışındaki hemen tüm anketler iktidar partisinin istikrarlı bir düşüş içinde olduğunu gösteriyor. Bu eğilim sürerse A K P çok yakında birinci parti tahtından düşecek. Ama tabii çoklarının aklındaki soru şu. Ülkenin ve ekonominin bu haline rağmen nasıl olur da hala toplumun yaklaşık üçte biri böyle bir partiye oy verir? Şunu biliyoruz ki bu kitlenin bir kısmının iktidardan doğrudan çıkarı var. Sadece ihale alan zenginler değil, işi, çocuğu, yakını A K P tarafından işe sokulmuş olanlar ya da sosyal yardım alanlar bu sınıfta. Bir diğer kesimse desteği kesmeye hazır ama ya karşı tarafta umut görmüyor ya da orada kabul göremeyeceğini düşünüyor. Belki bundan, belki korkudan bir araştırmacı sorduğunda A K P cevabını veriyor. Kafası karışık kararsızları da bu sınıfa sokabiliriz. Ha bir de fanatikler var. Ölümüne reisçiler. O ne derse, ne yapsa doğru olduğunu düşünenler. Berat Albayrak'ın tanımıyla aya üç şerit yol yapacağız dese inanacak olanlar. Sokak röportajlarında sıkça karşımıza çıkıyor bunlar. Bu grubun oranı yüzde on beş yirmi belki ama sesleri çok çıkıyor. Özgüvenleri ve görünürlükleri fazla. Çıkar gruplarıyla birlikte partiyi hala yüzde otuzda tutuyorlar. Çıkar için Erdoğan'ın peşine takılanların bir gecede karşı trene atlama yeteneğini çok iyi biliyoruz. Erdoğan devrildiği an bunu deneyeceklerdir. Ama fanatikler için durum biraz zor. Onların gözbağının çözülmesi ve aya üç şerit yol döşenemeyeceğini anlamaları için ciddi bir rehabilitasyon süreci gerekecek.